Panda ile hazırlayacağınız hafif tatlarla bu yazı daha lezzetli geçirmeye ne dersiniz? Ben pasta şefiniz Hümeyra Aydoğdu. Bu yaz Panda ile birbirinden güzel ve pratik tarifler hazırlayacağız. Bugünkü tarifimizin adı Acıbademli Kup. Acıbademli kupumuz için malzemeler: iki yüz gram labne peyniri, iki yüz gram süzme yoğurt, bir fincan bal, bir miktar acıbadem kurabiyesi, bir miktar badem, bir miktar tarçın, bir paket Panda Dolce Vita vanilyalı dondurma. Labne peyniri ve süzme yoğurdu bir kaseye alıp çırpma teliyle çırpıyoruz. Bal ve tarçını karışıma ekleyip bir süre daha karıştırıyoruz. Acıbadem bisküvilerini küçük parçalar haline gelecek şekilde kesiyoruz. Hazırladığımız sostan bir miktar kup bardağına alıyoruz. Üzerine bal, badem ve acıbadem kurabiyesini koyuyoruz. Karışımın üzerine bir miktar daha sostan ekliyoruz. Bu işlemi kup bardağı dolana kadar yapıyoruz. Son olarak birkaç parça acıbadem kurabiyesi ekleyip tarçın serpiyoruz. Bir top Panda Dolce Vita vanilyalı dondurma ile kupumuza son şeklini veriyoruz. Panda Dolce Vita vanilyalı dondurma ile yapmış olduğum acıbademli kup hazır. Afiyet olsun.